Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Aslan. Bugün yepyeni bir videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte boya M1 yaka mikrofonunu inceleyeceğiz. Bakalım nasılmış. Videoya geçelim. Tabii ki ben videoyu bekleyemediğim için paketinden çıkarmış bulunmaktayım ürünü. Bekleyememe huyum beni bitirir sanırım. De uzun bir kabloya sahip olduğunu fark edebiliyoruz ilk bakışta. Hatta hemen açalım kablolarını. Tettirelim. Şöyle. Oh. Bu çok uzun. Kaç metre bu?
6 metre.
6 metre boyunda arkadaşlar. Bunu <laughs> açıp karıştırmasam daha mı iyi acaba? Ama mecburen açacağız. Şurayı şöyle açalım. Bakın şuranın uzunluğuna dair bakın arkadaşlar. Burası sanırım pantolon, evet pantolona falan koymak için şey var. Klips var burada. Hızlıca içerisindeki şöyle bir aparatlar var. Görüyorsunuz. Mikrofonun ucuna taktığımız süngerimsi yapı. Sesleri engellemek için. Yani dışarıdan gelen cızırtıları tarzı şeyleri diyebilirim. Yine klipsimiz var. Şeye takmak için. Şu kısmına takacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kırmadan evet taktık. Ve mikrofon ucunu da takmayı başardık. İçerisinde şey de var. Farklı bir başlık var. Büyük ihtimalle neye takılacağını bilmiyorum fakat hoparlör tarzı şeylere takılabilir sanıyorum. Şöyle bir pilimiz var. Pilimizi de şu bölmeden takacağız. Hemen bir deneyelim bakalım. Şimdiki sesle telefonun sesiyle şeyin sesi nasıl fark ediyor?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ses kalitemizi tekrardan bir gözden geçirmek istiyoruz. Bakalım nasıl oldu ses. Şu an ben de bilmiyorum sesin nasıl olduğunu. Mikrofonumuzu takmış bulunmaktayız. Cızırtı geliyor mu, gelmiyor mu? O önemli. Sustuğumuz zamanlar geliyor mu? Bilmiyorum o konuyu. Nasıl ayarlanıyor? Tamamen yani ilk defa kullanıyorum bir şu ana kadar mikrofon, yaka mikrofonu veya başka mikrofon. O yüzden yani bir tane kullanmıştım daha önce, ucuza aldım. O da hiçbir işe yaramadı. Sadece dediğim gibi bilgisayardan yapılan videolarda işe yarayabiliyordu. Sadece dış ortamda işe yarayamayacak kadar kısaydı. Ama bunun boy olarak hiçbir kısalığı yok yani. Şu an kullandığım alanda 3 metre var. Rahatça gördüğünüz gibi rahatça şey diyor. Rahatça yetiyor yani. Hatta büyük bir kısmı orada toplanmış bir şekilde bekliyor şeylerin, kablolarının. Boy olarak bir şey yok. Dış çekime geçeriz şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda balkondayız. Dış ortam çekimimizi balkonda yapıyoruz. Pencereleri biraz açtık. Biraz rüzgar oluyor. Şu anda sesim böyle. Fazla bağırmadan da konuşmaya çalışıyorum. Yankı durumuna da bakabiliriz bu durumda. Yankı yapıyor mu burada? Sesim normal. Veya yankı yapıyor mu dışında o rüzgarın sesi çok baskın geliyor mu? Bir de mikrofonla deneyelim. Şimdi ise yaka mikrofonumuzu takmış bulunmaktayız. Aynı ses tonuyla, aynı şeyle seslenmeye başlıyorum. Bakıyoruz rüzgar sesi geliyor mu? Diğerinde biraz cızırtı vardı, o geliyor mu? Ses yine dışarıdan yankılanır gibi geliyordu. O yankılanarak mı geliyor yoksa yankılanmadan mı geliyor? Bunlara da bakacağız şimdi. Aynı ses tonuyla konuşarak anlattığımız bu videomuzda son çektiğim videoyu da izlediğime göre şunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Dış ortam seslerini alıyor, yankılanma seslerini alıyor ve çok güzel bir ses sunuyor. Mesela yani anlayabileceğiniz bir şekilde sunuyor. Normalde diğer ortamlarda yani diğer şekilde anlaması aslında biraz daha zor. Burada daha anlaşılır, daha net, kaliteli bir ses ortaya çıkardığını söyleyebiliriz. Yani Boya M1 yaka mikrofonunu ben gündelik hayatımda ve çekeceğim bir sonraki videolarda da aradığım videolar için mikrofon lazımdı. Yaka mikrofon lazımdı çekeceğim videolar için. Onlar da gönül rahatlığıyla kullanabileceğim bir mikrofonumu bulmuş oldum. Sizin de gönül rahatlığıyla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sesinden çok memnun kaldım açıkçası izlediğim kadarıyla, denediğim kadarıyla. O yüzden sizlere de videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalı takipte kalın, abone olun ve bildirimleri açın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.